Yitirdiğim düş sancılarım var benim. Solgun şehirlerde renklerini kaybeden. Kuşların gamzelerinde kıvranır acılarım. Hangi bulut yağar acılarımı bir yağmur sabahında? Şehirler çocukları yutar ıssızlarında. Bir anne kâbusa uyanır ansızın. Bir mekteplinin ellerinde kurur kır çiçeklerim. Heveslerim, heveslerim yok olur köhne beton evlerde. Solgun bir siyah beyaz fotoğrafta asılı kalır acılarım. Yol kenarında yaban otu yalnızlığında bildiklerim. Kim dindirir bebek ağlamalarını ansızın? Kim teselli eder gözyaşını yaşlı bir acının? Fırtınaya teslim edilmiş gelincikler üzer hüzünlerimi. Bu şehirler, ah bu şehirler dert içirir dertlerime. Eski bir bulut gelse, silse şehirlerin gözyaşlarını. Her gün yeni bir acı eklenir satır aralarına mektupların. Söz susar, bakış konuşur sığındığım limanlarıma. Şehirler yeni bir telaşa uyanır her gün. Eski yaralarını sarmadan bir kuytuda. Yarım kalmış gülüşlerle boyalıdır duvarlarım. Bir cellat merhametine tutunmuş çiçeklere inat, hüzün içen şehirler bilirim, ağlamak kadar gerçek. Bir duaya sığınmış acılar bilirim şehirlerimde. Çıkmazlara yolu uğrasa da yollarım, yeni bir dua deniyorum yarına dair. Peygamber şehirleri düşlüyorum, umuda yolları varan. Çocukların gülüp oynadığı, yalıncı ayazların dindiği şehirler. Bir kahvenin kırk yıl hatırının kaldığı şehirler. Balkonlarında menekşelerin güldüğü ve babaların neşe ile evlerine döndüğü şehirler düşlüyorum yarına dair, yarına dair.